Yaratan Rabbinin adıyla oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adıyla okuduğumuz, adını okuttuğumuz, ilmek ilmek hakikatle dokuduğumuz ve sen Kur'an hadimi, sana emanet bugünümüz. Sendedir yarınlara umudumuz. Bir harf öğretince insanlık olur kölen. Hiç bir olur mu bilenle bilmeyen?
Kur'an'ın 23 yılda nüzulunu sembolize eden 23 Kur'an'a muhafız olmuş genç kızımızın icazetini açılışımızla birlikte taçlandırmış olduk. Rabbim daha nice böyle hayırda buluşmayı, hayırda yarışmayı, hayırda koşuşturmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Şu an bu binada 220 öğrencimiz geceli gündüzlü istifade ediyor. Gayretleriniz, destekleriniz boşa gitmedi. Teşrifiniz, katkılarınız, emeğiniz, dualarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı medyonu şükranız, teşekkür ediyoruz. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz.
والزم كتاب الله غير مبال، فهو المعين، فهو المعين، فهو المعين على الشدائد وطأة، وهو المهيمن فوق كل مجال. قرآننا سيظل دستور حياتنا، دستورنا دستور أمتنا مدى الأجيال.